Beraber yazı tura, yani kura sonucu ben divan başkanlığını yürüteceğim. Yaşar Bey yardımcılarımız, diğer arkadaşlarımız katip üyeler.
Gaziantepspor Başkanı İbrahim Kızıl'ın istifasının ardından kongre kararı alınmıştı. İlk kongrede gereken çoğunluk sağlanamayınca kongre 6 Ağustos'a ertelenmişti. Hasan Şahin'le Mutlu Özpineci'nin yarıştığı kongre tartışmalı başladı.
Arkadaşlar sessiz ol. Lütfen. Delege olmayan benim gözümle gördüğümüz, tespit ettiğimiz 50'den fazla burada insan var. Ben bunu belgeleyebilirim, isimlerini de sayabilirim. Peki delege olmayan oylama yapabilir mi? Niye olmayan çıksın arkadaş? Arkadaşlar bağırma. Açık bir şekilde oylama yapar. Bu şekilde.
Olayların çıktığı kongrede seçim yapılamadı. Kongrenin iptal edilmesinin ardından yaşanacak süreçte Gaziantep Valisi Ali Yerlikaya devreye girecek. Önceki yönetimle görüşmesi beklenen Yerlikaya'nın ortak kararın çıkmaması durumunda ise süreci kayyuma taşıyacak. Öte yandan kongrenin yapıldığı yeni stattaki toplantı salonunda klimaların çalışmaması nedeniyle delegeler zor anlar yaşadı. Sıcak olmasına rağmen sık sık tartışmaların da yaşandığı salonda divan kurulu seçilemedi. Devam eden tartışmalar ve sıcaktan bunalanlar salonu terk etti. Kongrenin iptal gerekçesi ise tartışmaların hedefindeki 7 kişilik divan heyetinin oluşturulamaması gösterildi. Gaziantepspor Başkan Adayı Hasan Şahin, kongreye eski yönetim tarafından izin verilmediğini söyleyerek gerçek rakibin Kızıl ailesi mi yoksa Mutlu Özpineci mi olduğunu anlayamadığını kaydetti.
Seçime geçeceğiz. Hayır, onu bekiler de gitti kardeşim. Geçmesin. Girmez. Kimse girmez. Senin köylerin benim de. Ben benim de.
Divan Kurulu Başkanı Sermet Atay ise üzgün olduğunu vurgulayarak Gaziantep'in düştüğü durumu hak etmediğini kaydetti.
Olayların bilmesi üzerine güvenlik görevlileri gerekli tedbirleri aldı. Biz divan olarak ayrı bir odaya çekildik. Başkan adaylarını divan olarak çağırdık. Anlaşmalar hususunda kendilerini uyardık. Ortak bir liste yapın. Gaziantepspor'un geleceği söz konusudur. 10 gün sonra lig başlayacak ve Gaziantepspor zarar görecek bu tutumdan, bu davranışlardan. Kendi aranızda birliği sağlayın. Mevzu şahsi kişisel olaylar değil, Gaziantepspor'dur dedik. Divan olarak üzerimize düşeni yaptık. Her iki üye gitti, anlaşamadı ve geri döndüler.
Mevcut divan usulsüz. Ayrıca ortaya çıkan kargaşa gerçekten bu kongrenin yapılmasını Yapılmasını zorlaştırmıştır. Kongre yapılması mümkün olmayacaktır. Burada kavga, dövüş çıkmasını engellemek adına biz bunu tatil etme kararı aldık. Çünkü yarın bir gün burada taraflar arasında herhangi bir kavga çıktığında bunun sorumlusu yine biz divan kurulu olacağı için hep beraber bu fikri paylaştık.
Ayrıca Atay tartışmalı bir şekilde divanın oluşturulmaması için tehdit edildiğini söyledi.